One, two, three, let's go! Little mama, show me how you move it. Go ahead, put your back into it. Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, sh shake that ass, girl.
Tamam yeter, ayak topuklarım acıdı. Ayakkabı olmuyor ya şuradan, tahtaya bunlar. Gel gel yakına gel.
Do your thing like it ain't nothing to it. Shake, sh sh shake that ass.
Oğlum bu Acun var ya Acun. Bitirdik oğlum Acun'u. Oğlum ilk yüze giremiyor lan. <laughs> Attılar oğlum. Koskoca Tiki Acun sen ikilerde yayınlanıyor. Olacak iş değil. Bitirdik oğlum. Sırf Rumeli Hisarı'nı üç bölümde bitirdik, tamam. Bak bu açı. Bak bu açı. Tamam mı? Rotterdam Kale. Bak orada var ya Beylerbeyi Sarayı mı ne o? O Rotterdam Kalesi olarak göster onu bak. Gemi geçiyor ya bak, gemi geçiyor ya. O. Burasını da Cebeli Tarık olarak anlatacağım. Şimdi sen burayı görürsen orayı görme arkada. Ya da gör ya, hepsini gör ya. Geçtik zaten oğlum, rahatız artık. Rating kaygımız yok. Oğlum gör lan. Bering Boğazı'nda gör, Cebeli Tarık'ta gör, Amsterdam Kalesi'nde gör, tamam mı?
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar.
Oradan mı geleceksin? Tamam oradan gel. Ha bak unutma, Serdar Ortaç falan koydun ya geçen. Kötü oldu ona. Şimdi yeni görüntü ekleyeceğiz. Zaten artık kafamızın istediğini yapabiliriz, tamam mı? Koştur koşturabildiğin atı. İşte Rotterdam Kalesi sevgili seyirciler. Gir şuradan oraya. Sevgili seyirciler, Rotterdam Kalesi bin sekiz yüzlerin başında yapılmış. Ancak kendisini yapan bütün mimarları ve işçileri Rotterdam Kralı üçüncü Louis'i öldürtmüş sevgili seyirciler. Çünkü kralın içinde, odanın şeyin içinde gizli bölmeler olduğu için, olduğuna e, bunun görünmesini istemiyormuş sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, işte tam bu noktada, işte tam bu noktada sıcak suyla soğuk su karışmıyor sevgili seyirciler. Sağ tarafa elimizi soktuğumuzda sıcak su, sol tarafa elimizi soktuğumuzda soğuk su sevgili seyirciler. Bunu anlamaz zaten, suyu elini sokacak hali yok ki, değil mi şuradan? He? Yalan bilgi de işte. Sevgili seyirciler, Rotterdam'ı gezerken Rotterdam Belediye Başkanı bizi sevgiyle karşıladı ve bize kentin simgesi olan iki tane tahtadan ayakkabı verdi. Ayakkabı numarası ben dokuz dedim ama biraz fazla ver, küçük verdikleri için olmuyor. Olsun. Önemli olan gönülleri kazanmak, değil mi şuradan? Aman tanrım, Niagara Şelalesi sevgili seyirciler. Ne kadar da yüksek. Bakar mısınız? Şuradan buradan bütün kenti görmek mümkün. Sevgili izleyenler, bana dön, bana, bana, şuradan bana dön. Anons yaparken bana dön ya. Sevgili izleyenler, bulunduğumuz bu noktadan bütün kente bakmak mümkün. Çünkü kentin en yüksek noktasında duruyoruz sevgili seyirciler. Dur bak, ben aşağı taş atayım da şey olsun.
Work with a little sweat in your life. I got an idea.
And it might sound silly, but I wanna roll your body in a tight brown
Oo, gerçekten de çok yüksek. Taş nasıl düştü gördün mü? Bir tane daha atacaktım ama başka taş yok. Bir kızımız geliyor sevgili seyirciler. Excuse me. What's your name?
Maria.
Maria mı? Nerelisin sen? Ha, from England.
Yes.
Uh, how are you, Maria?
Fine, are you?
Fine, thanks you. Let's talk. We are coming from Turkish television. Say hi to Acun Arazi.
You know I
What?
Hi Acun Arazi. Say
Ha, hi.
Acur Acur.
Acur, Acur.
Man, it's okay. Bounce
Ara, Arazi.
Görüyor musun bak, kızın dudaklarına acur derken iyi girsene. Rating bunlar oğlum hep.
They open again. Got 'em sipping on that juice and gin.
Oh, what a nice clothes you are. What a nice clothes you are. How, how about your jacket? Uh, let me talk about the economic and financial problems about your jacket that suits on you and occurs the every talented girl I've ever seen. How much is this?
It's uh, two hundred dollars, I think.
two hundred dollars.
Yeah.
Sevgili seyirciler, iki yüz dolar vermiş bu üzerindeki kot cekete. Ah be, ah be valla. Şimdi etiketine baksak Made in Turkey şuradan. Vallahi billahi.
I don't know what you
Can we open your jacket please?
Yes, I can open.
Oh, not, not now, not now, not now, not now. Okay, let's talk about your uh, skirt. Yeah, what's that? What's that?
I bought it uh, fifty dollars.
fifty dollars.
Yeah.
on beş dolar almış sevgili izleyenler bu eteği. Gerçekten de güzel değil mi Şırdan?
You can't see that I'm a motherfucking
Shoes, how much is your shoes?
Labor, I, I think forty, forty dollars.
forty dollars. Ee, şuradan kırk dolar. forty kaçtı lan? forty kaçtı lan? forty kaçtı?
forty, do you know?
Türkçesi kaç lan?
ten, twenty, thirty, forty.
Ha, kırk dolar. kırk dolar vermiş sevgili seyirciler bu ayakkabısına.
Saying they think about her. I got the bitch by the bar.
See you later. Evening maybe. Ha? <laughs> Kız afalladı şuradan. Hiç beklemiyordu benden böyle bir soruyu çünkü kız şey ya. Hani yabancı ya.
I'm that nigga trying to holler cause I want some bread. I could care less how she perform when she in the bed.
Oh my God. Let's turn around. Let's turn around.
Simple, you can't see. You fucking with
Aman tanrım ya, inanamıyorum şuradan. Ben ilk defa böyle bir kız görüyorum ya.
I don't know what you heard about me, but a bitch can't get a dollar out of me. No Cadillac, no perms, you can't see that I'm a motherfucking
Bunun altına, tamam mı, Aydemir Akbaş falan koy. Görüntüler koy, tamam mı? Türk filmi görüntüleri koy. Tamam Şırdan. Nasıl olsa artık kafamıza göre at koşturabiliriz. İlk yüzde değil ya. <laughs> Kiss me.
My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, Better than yours, damn right.
Kiss me.
It's better than yours. I could teach you.
Evet sevgili seyirciler, Cebeli Tarık'ta bu hafta gezdik sevgili seyirciler. fifty Cent'i daya altına hep, tamam mı? Hadi bakalım.
Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't.